E-ticaret sohbetlerinde Konya'da sevgili Ali Koçak'la beraberiz. Konya Store Mağazalar Genel Müdürü, aynı zamanda e-ticaretten de sorumlusunuz.
Doğru. Doğru.
Öncelikle nasıl keyifler? Takım nasıl gidiyor?
Takım iyi değil ama iyi olacak.
İyi olacak.
İyi olacak. İnşallah önümüzdeki günler.
Yeni stadyum da yapıldı. Çok güzel, kocaman, devasa bir yer.
Evet, 42 bin kişilik yeni stadyum.
Harika. Çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Şimdi futbol takımlarının internet siteleri, ben şöyle düşünüyorum. Hem avantajlı hem dezavantajlı. Avantajlı şöyle avantajlı. X bir sayfa gibi müşteri aramanıza gerek yok. Zaten bir kitleniz var. Ve sadık bir kitle.
Doğru.
Taraftar kitlesi. Ne koysan alır. Dezavantajlı sportif başarıyla alakalı. Yani bizim taraftarımız da çok duygusal. En ufak bir başarısızlıkla, başarıda nasıl böyle şey yapıyorsa başarısızlıkla kırılabiliyor.
Kırılganlık oluşabilir.
Nasıl görüyorsunuz? Katılıyor musunuz?
Katılıyorum. Şöyle ki bizim işler evet sportif başarıya bağlı.
Evet.
Ama şöyle de bir şey var. Bizim lisanslı ürünlerde en önemli şey e-ticaret.
Evet.
Çünkü diğer markalar gibi istediğiniz yere mağaza açamıyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü kitle ona göre, ama bunu en iyi e-ticaretle sağlayabiliyorsunuz. Bu noktada bizim için dezavantajı e-ticareti yok. Daha çok avantajı var. Yurt içi ve yurt dışı hakeza öyle.
Doğru. Yurt dışı var mı?
Var.
Aa, süper.
Yurt dışı var. DHL kargo güvencesiyle gönderiyoruz.
Aa, gönderiyorsunuz. Harika.
Hem de iyi satış var orada.
Oo, maşallah ne güzel.
Yani şimdi Konya, Almanya, Norveç, Hollanda o taraflarda yoğun.
Konyalılar mı? Oraya göç etmiş. Aa, çok ilginç.
Yoğun taraftar kitlesi var.
İngiltere'de de Konyalılar çok vardır aslında. Et dükkanı açan ben birkaç defa karşılaşmıştım. Yani çok ilginç.
Hatta şöyle, o tarafta genelde bize gelen siparişler birleşip de gelir.
Aa, çok güzel.
Orada da dernekler var. Orada da bir kuruluşlar var.
Çok güzel.
Orada görüştüğümüz yetkililer var. Sürekli gönderiyoruz.
Harika, çok güzel. Ben baktım ürünlere. Yani ayıcık var, takı var, o var, bu var. Bayağı bir ürün gamınız da geniş gördüğüm kadarıyla.
Geniş.
Şey merak ediyorum. Mesela diğer takımların online store müdürleriyle, çünkü hepimiz aynı şey içerisindesiniz. Yani konuşur musunuz? Ya siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar, biz ne yapıyoruz? Kulüpler toplantısında belki bir araya geliyorsunuzdur, değil mi? Bu tip şeyler konuşulur mu hiç?
Ya şöyle, aslında hep isteğim budur. Ama biliyorsunuz ki futbol.
Evet.
Baktığınız zaman, sahaya çıktığımız zaman kardeşlik tamamen devre dışı kalıyor.
Doğru.
Ama ben bunu hep istemişimdir. Bazı görüştüğümüz kulüpler var.
Mutlaka.
Bazı fikir alışverişi yaptığımız kulüpler var. Renklerimiz uyuşan kulüpler, işte bak ben bunu yapıyorum. Sana da yapalım mı aynı renkle?
Harika.
Yaptığımız var ama yapamadığımız da var.
Hı hı.
Gönül ister hepsiyle yapalım. Ayda bir oturalım, sohbet edelim, fikir alışverişi yapalım. Onun yapamadığını biz yapalım, bizim yapamadığımızı onlara aktaralım.
İnşallah bundan sonrası için mesaj olsun.
İnşallah. Bu da bir mesaj olsun. <laughs> İnşallah.
Sevgili kulüplere, kulüp yöneticilerine, yani hepiniz e-ticarette, online'da ürün satmaya çalışıyorsunuz.
Hı hı. Doğru.
Türkiye Ligi'ndeki takımlar güçleri birleşirse, orada karşılaşılan sorunları paylaşsa belki de, çünkü hepinizin taraftar kitlesi ayrı olduğu için rakip de yok aslında.
Kesinlikle.
Rekabet de yok bence. O yüzden bence birleşmeyle, güç birliğiyle çok daha güzel.
Yok. Yani maç 90 dakikadan sonra şeyi bitirmek lazım.
Evet.
Yani hepimiz kardeş olmamız lazım.
%100, %100.
Bu şeyleri bitirmek lazım. İnşallah umut ediyoruz ki ilerideki günlerde bitiririz. En azından Anadolu kulüpleriyle bu bağlılığı sağlarız diye tahmin ediyorum.
İnşallah.
Düşünüyorum.
İnşallah çok güzel olacak.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.